Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda size Nerf kutu açılımı yapacağım. Şimdi başlayalım. Geçenki videomda dediğim gibi, geçenki videomda gelecek yerim geldi bugün. Heyecanlıyım. Oha, iki kat mı sarmışlar? Vay anasını. İki kat sardığını hiç görmemiştim. İki kat değil mi bu? Bayağı sert. Bıçakla çok kolay kesileceğini sanıyordum ama iyi ki bıçak almışım. Şimdi bir karton daha mı? Hmm. Hiç vurusunu acımıyorum valla. Nerf'e acıyorum tabii. Benim kutunun içinde hiçbir çıkmazlık olmaz. Ne hediye paketi yapmışlar herhalde. Bayağı ben bunu uzaklaşır. Şöyle bir neyse. Açıldı. Açıldı. Bayağı iyi tutuyor. Ne hep bıçak kullanmam gerekiyor bunu. Sürekli ben şuraya geçeceğim. Açıldı. Açılıyor Nerf olduğuna eminim artık. Emin değilim eskiden ama içinde bu kadar ağır olduğuna göre işte Nerf olduğuna eminim. Bir kısmını yırtacağım. Oh yes. Burada bildiğin ya. Arkadaşlar gördüğün, gördüğünüz gibi açtım. Bu bıçakla burayı keseyim. Açtım burayı. Kesin. Biraz şurada çıktı. Öyle iyi bağlamışlar ki yani. Kargo hiçbir şey olmuştu bunun. Zaten daha sıfır. Ama böyle kutu açılımı yapmayı çok seviyorum.
Neyse buraya alayım. Buraya kesiyorum. Çok kusur benim ihtiyacım yok. İade etmem zaten. Oo, binden çok fazla mermisi var. Yes. Çok iyi. Çıkardım mermileri. Vallahi çıkardım. Oo, çıktı. Vallahi çıktı dedim, çıktı.
Eline dikkat et Kaan.
Çıkartıyorum. Yes, çıktı. Şimdi çıkmıyor ki. Dur, şarjörümü çıkarmış. Şimdi çıktı mı?
Bir şey var. Durduruyor.
Şimdi evet.
Durduruyor.
Şimdi açtım, çıkardım. Of, çok efsane bir nerf. Hangi mermiye çık? Hangi tuşla çıkıyordu acaba bu? Sonra bakayım. Önce ben anlarım zaten de. Alıyorsun bunu, tarıyorsun direkt. Kutunun bir şey kalmadı, gitsin kutu. Hadi mermiyi aldık. Bir de bunun için pil gerekiyor. Arkadaşlar ben bunları öyle pilleri falan yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Taktım ben, bayağı uğraştım, bayağı zormuş, biraz zormuş da çok değil. Şimdi arkadaşlar takıyorum. Taktım arkadaşlar. Pilli falan taktım. Şimdi arkadaşlar buraya ateş edeceğim. Lan neden? Bakayım. Dur, ne olmuş ki? Mermim yok. Yuh. Ne oldu? Takamadım mı? Dur ben bakayım. Mermim gitmiş anne. Mermim, mermim uçmuş direkt. Yoksa bir atamam. Mermi zor düzgün dursun, ben buraya bakayım. Buraya kaçmış mı? Kaçmış. Sonra bunu en sevdiğim nerflerimden biri. Zaten bugün geldim. Şöyle. Umarım dışarı gitmez. Bir ilk denememde olmuştu. Bunu deneyeyim. Bu. Arkadaşlar hatayı buldum, şimdi bakın vuruyorum.
Ay Nerf çıkıştı. Mermi yani. Oha, nasıl çıkıştı ya? Çok garip bir yere çıkışmış. Arkadaşlar mermi de bitti. Şimdi arkadaşlar mermileri toplayacağım. Burada çekmek istiyorum videoyu da. Arkadaşlar şimdi mermileri takmaya göstereceğim. Buraya arkadaşlar buradaki şuraya takıp böyle şuraya takıyorsunuz. Dur tutayım. Şuraya. Şuradaki şu tetiği değil şuradaki yere. Basıyorsunuz. Çek. Basıyorsunuz çek. Dur. Basıyorsunuz çekip biraz çekiyorsunuz sonra alıyorsunuz. İçine mermileri dolduruyorsunuz. En eğlenceli kısımlarından biri bu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dur. Buraya geri sıkıştı. Şöyle çok eğlenceli bir silah vallahi. En eğlenceli Nerf vallahi bu. Ve en son Nerf savaşı yaptığımda bayağı eğlenceli olacağına eminim. Yüzde yüz. Çünkü taramalı atıyor. Ben şarjörü taramalı atar. Şimdi ikisini yanında takacağım. Bu buraya gitmiş. Bu böyle olmamız gerekiyor. Neyse bu böyle olsun. Ben bunu koyuyorum bunun yerine. Şimdi, şimdi arkadaşlar taktım mermileri. Bir de son bir kez daha yapıp videoyu bitireceğim. Hemen arkadaşlar takıyorum bir daha. Bakayım ben buraya çok hiç sorun olmasın. Tam sorun yok. Şimdi arkadaşlar alıyorum. Seni öldürüyor. Bakalım. Ay koptu o. Ne takılıyor bu? Takalım mı? Taktım taktım. Bakayım. Taktım taktım yok. Takılmıyor arkadaşlar bu. Arkadaşlar sizde olursa hiç korkmanıza hiç gerek yok. Ne oluyor? Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi bu Nerf'ü tanıttım. Çok güzel bir Nerf. Şarjörlü. Bu bir daha Nerf tanıtımlarını istiyorsanız bir videoya iki yüz like gelsin. Ve de kutu açılımlarının devamını gelmesini istiyorsanız yüz like gelsin videoya. Hadi arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.